Buyurun efendim.
Bu ne? Ben senden limonlu su mu istedim?
Genelde öyle içersiniz diye.
Su istedim, su. Tamam çekil. Tamam istemiyorum hiçbir şey, bırak.
Anne. Ya ben senden çok özür dilerim. Zaten başından beri içim hiç rahat değildi. Ben yarışmada dereceye giremezsem diye korktum. Yoksa senden gizli bir şey
Sen benden gizli iş çevirdin. Senin o kadınla ne işin var? Sen o kadınla nasıl çalışırsın? Kaçma, buraya gel. Gel buraya. Konuşacağız. Bir de sahneye çıkarmışsın, teşekkür ediyorsun kadına. Sen o kadın sayesinde mi kazandın bu yarışmayı ha? Cevap ver bana. Cevap ver. Sen yeteneğini kimden aldın ya? Benden. Sana bu işi kim öğretti? Ben. Sen çocukluğundan beri beni izliyorsun. Ben senin annenim. Anladın mı? Senin annen benim. O kadın kim? Kim o kadın?
Tamam. Sinirlenmeni anlıyorum. Ama ben bu tokadı hak etmedim.
Sana hiç vurdum mu bugüne kadar? Ha? Senin canın yansın ister miyim?
Ama yaktın. Hem de çok fazla yaktın. Ben bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Hem de neden? Gizlice bir yarışmaya katılıp birinci oldum diye mi? Kendi halinde terzi bir kadınla çalıştım diye mi?
Kendi halinde bir terzi mi?
Evet tamam, belki sahneye çıkartmam fazlaydı ama çok çalıştı. Ben vazgeçtiğimde o durmadı, dikti.
Nasıl dikti? Kanlı elleriyle mi?
O ne demek?
Senin o sahnede elinden tutup kaldırdığın kadın bir katil kızım. Kendi kocasını, kızının babasını öldürecek kadar acımasız bir katil. 20 yıl, 20 yıl hapiste kalmış, 20 yıl. Senin bundan haberin var mı?
Yani bana hapisten çıktı demişlerdi ama...
Ama sana gerçekleri söylemediler. Ha? Anladın mı nasıl böyle delirdim? Görüntü şu. Benim tertemiz saf kızım bir katille aynı karede. Dayanılır gibi değil.
Sen ne zamandır biliyordun peki?
Tatlım. En başından beri ne olduğunu sanıyorsun? Sadece tedirgin olmayın diye sustum. Hazal'a acıdım, konuyu kapattım ama gerçek bu. Senin amacın neydi? Bana meydan okumak mı?
Hayır. Yani yapamam ki zaten. Ben sadece benimle gurur duy istedim.
Bir tanem ben seninle zaten hep gurur duyuyorum. Ama yani o kadınla sahnede ödül kaldırdığını görmek dayanılmazdı. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Senin gözün kamaşsa ben güneşi söndürürüm. Biliyorsun değil mi? Etrafında sana zarar verecek kimseyi tutmam. Biraz ileri gittim. Özür dilerim. Ama sen de beni anla. Duru, o kadınla görüşmeyeceksin bir daha, tamam mı? Lütfen bak, onunla muhatap olmayacaksın, tamam mı?
Neredeymiş benim birinciler birincisi prensesim? <laughs> Ya ne güzel sürpriz yaptınız bana. Ha? Gurur duyuyorum seninle güzel kızım benim. Aa, ama kazananlar ağlamaz. Ne bu hal?
Sevinçten ağlıyor Haluk'cum. O kadar heyecan yaşadı, kolay mı?
Heyecanımız hiç bitmesin o zaman. Kızımın şerefine büyük bir kutlama yapıyoruz. Evet, herkesi çağırdım. Müzik, eğlence, dans. Ha, ne dersin?
Baba hiç gerek yok gerçekten. Ben istemiyorum.
Aa, olur mu kızım? Bugün senin en mutlu günün. Eğlenmek hakkın. Değil mi Berrin?
Tabii kutlamalıyız. Kızımızla gurur duyduğumuzu herkes bilsin.
Tabii kızım. <laughs> Canım benim ya. Gel. Gel benim güzel kızım.